Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemde geçen tır, tir eki cümleye kesinlik anlam katmıştır? Şimdi tır, tir eki arkadaşlar cümleye ya kesinlik anlam katar ya da ihtimal anlam katar. Bizim evimizi bu saate kadar satmıştır. Bakın kesin değil, ihtimal anlamı var. Şimdiye kadar köyün yolunu tutmuştur. Kesin değil, ihtimal anlamı var. Takıma sponsor aramaya başlamıştır. Kesin değil. Verilen elmaları herkese dağıtmıştır. Kesin değil. Sezon bitmiştir. Şampiyonluk kutlamaları başlayabilir. Bakın sezon bitti, geride kaldı. Kesin bir şey var. Ve şampiyonluk kutlamaları başlayabilir diyor devamında. Yani kesinlik ifadesi var. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam, kip kayması vardır? Bazen de zaman kayması diye geçer. Peki nedir bu? Bir kip ekinin kendi anlamının dışına çıkarak başka bir kip ekinin yerini tutmasıdır. Bu akşam yeni bir sözleşme yapacağız. Bakın bu akşam diyor, yani gelecekten bahsediyor. Yapacağız derken acak ecek gelecek zaman ekini kullanıyor, doğru. Çalışmayan öğrencileri motive etmek için çok şey yapmış. Bakın geçmişte kalmış ve biz bunu başkasından duyuyoruz. Cesaretinizin ödülünü yakın zamanda alacaksınız. Bakın yakın zamanda gelecek. Alacaksınız gelecek zaman eki. Yani kip kayması yok. İki bina arasına yakında bina örülüyor. Yakında dediği gelecek zaman. Bina örülüyor derken yor ekini kullanıyor. Yor eki şimdiki zaman ekidir. Ne demesi gerekir? Bina örülecek demesi gerekir. Yani gelecek zaman kipini kullanması gerekir. Burada kip kaymasına, anlam kaymasına yer verilmiş. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemler farklı kişiler tarafından yapılmıştır? Kişileri biliyoruz işte ben, sen, o, biz, siz diye. Yıl boyunca sabretti, sonunda hedefine ulaştı. Sabreden kim? O. Hedefine ulaşan kim? O. Bakın aynı kişiler. Kravatını taktı, sonra da iş yerinin yolunu tuttu. Kravatını takan kim? O. İş yerinin yolunu tutan kim? O. Ben herkesin zorlandığı konuyu anlattım. Anlatan kim? Ben. O da soruları çözdü. Çözen kim? O. Bakın farklı kişiler. Birinde ben, birinde o. Cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin gerçekleştiğinin farkına varamama anlamı vardır? Gerçekleştiğinin farkına varamama. Şimdi bizim kipeklerimiz var biliyorsunuz. Belirli geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman veya geniş zaman gibi. Şimdi bu tür soruda karşımıza çıkan öğrenilen geçmiş zamandır. Bakalım cümlelerimize. Temmuz ayının sıcak geçmesi hepimizi yordu. Bakın olayı siz görüyorsunuz ve farkındasınız. Domatesin yetişmesi için tam iki aya ihtiyaç var. Bu da biliniyor. Bu yörenin insanı olaylara hep olumlu bakıyor. Siz bunu görüyorsunuz ve şahitsiniz buna. Düğünün sonunu göremeyerek sandalyede uyumuşum. Bakın uyumuşsunuz.
Ve gerçekleşen eylemin farkına varamamışsınız. Dikkat ederseniz cevabımız Denizli. Numaralanmış cümlelerden hangisinde eylemlerde zaman anlamı yoktur? Şimdi zaman anlamı zaman kiplerinde yani haber kiplerinde yer alır. Dı, mış, yor, acak, ar, er, maz, mez gibi. Bir de bizim dilek tasarlama kiplerimiz var. Dilek tasarlama kiplerinde zaman anlamı yoktur. Dilek tasarlama kipleri de A, E istek, S, S koşul, malı meli, gereklilik ve emirden oluşmaktadır. Düğünümüzü önümüzdeki seneye erteledik. Bakın burada di eki var, zaman eki. Yani burada zaman anlamı var. Bu büyük restoran yakında devrediliyor. Yor eki var dikkat ederseniz. Elinizdeki kitap benim bir arkadaşıma ait olmalı. Bakın malı meli var. Malı meli neydi? Gereklilik. Gereklilik olunca zaman kavramı olmaz dikkat ederseniz. Cevabımız üç yani Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem henüz gerçekleşmemiştir? Eylem gerçekleşmediyse gelecek zamandan bahsediyordur. Diplomatlar bizi uzun süre savunmuş. Bakın savunmuş. Öğrenilen geçmiş zaman. Eylem gerçekleşmiş. Hemen yakınımızda yeni bir yapılanma meydana gelmiş. Öğrenilen geçmiş zaman. Metronun yeni hattı bir türlü açılamadı. Dı. Bilinen geçmiş zaman. İstanbul'a gidersem, bakın gitmemiş daha. Mutlaka Pierre Loti'ye gideceğim derken eylem gerçekleşmemiş daha. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi oluş bildirmektedir? Şimdi biz fiilleri anlamlarına göre üçe ayırıyoruz. İş kılış birincisi, durum ikincisi, üçüncüsü oluş. Oluş bildiren eylemlerde kendiliğinden değişim, başkalaşım vardır. Bakalım öğleye doğru yağmur bulutları dağın üstüne geldi. Bakın durum bildiren bir eylem. Bir haftadır dolaba konmayan reçeller ekşimiş. Bakın ekşimek kelimesi oluş bildiren bir eylemdir. Neden oluş bildiriyor? Çünkü kendiliğinden değişim, başkalaşım, farklılaşma var. Bu nedenle bu eylem oluş bildiriyor. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem yansımadan türemiş bir sözcüktür? Önce yansımanın ne olduğunu bilelim. Yansıma doğadaki seslerin yazıya aktarılmasıdır. Ve dikkat edin, türemiş diyor bakın. Buna lütfen dikkat edin. Yurt dışına gitmek için vize işlemlerine başvurdu. Başvurmak yansıma değildir. Su şırıltısını dinlemek için buraya kadar geldik. Bakın şırıltı sözcüğü yansımadır. Şırdır kökü. Bakın bir sestir, doğadaki ses. Fakat bir eylem değildir. Tuzağa düşmeyin lütfen. Binicilik kursundaki at sürekli kişniyordu. Kişnemek yansıma bir sözcük değildir. Tuzağa düşmeyin. Sizin bahçe düzenlemenizi çok beğendiler. Burada yansıma sözcük yok. Doğum günü için hazırlanan balonlar bir anda patladı. Patladı kelimesinin kökü pattır. Pattan patlamak olmuştur. Lale isimden fiil yapım ekidir. Yani bu sözcük türemiş bir sözcüktür ve aynı zamanda türemiş bir eylemdir. Pat doğadaki bir sestir. Cevabımız Edirne.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemin her zaman yapıldığına dair bir anlam vardır? Eylemin her zaman yapıldığına dair bir anlam olduğunda biz ne ararız? Geniş zaman eki ararız. Nedir geniş zaman eki? R, yanına ünlü alabilir. R, R, ır, ir, urur olabilir. Veya bunların olumsuzu maz, mez olabilir arkadaşlar. Her sabah binaya girer girmez servislerin yapılıp yapılmadığını çalışanlara sorar. Bakın sorar kelimesi kökü sormaktır. Sormaktan sorar, geniş zaman eki var. Eylemin her zaman yapıldığına dair bir ifade var. Cevabımız Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin kipinde bir anlam, kip kayması veya zaman kayması vardır arkadaşlar? Nedir zaman kayması? Bir kip ekinin kendi anlamının dışına çıkarak başka bir kip ekinin yerini tutmasıdır. A seçeneği, pazar sabahı arkadaşlarla kahvaltıya gideceğim. Bakın gideceğim kelimesinde acek ecek, pazar sabahı gelecek zaman anlamı, acek ecek gelecek zaman kipi doğru kullanılmış. Haftaya, yani gelecek zamandan bahsediyor. Haftaya tatil için Kaş'a gidiyorum. Gidiyorum. Burada yor var gördüğünüz gibi. Yor nedir? Şimdiki zamandır. Ama biz önümüzdeki haftadan bahsediyoruz. Burada ne dememiz gerekir? Gidiyorum değil, gideceğim dememiz gerekir. Yani gelecek zaman kipini kullanmamız gerekir. Burada kip kaymasına yer verilmiş. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapılmakta olan bir iş bildirilmektedir? Yapılmakta olan bir iş dediğiniz şimdiki zamandır. Peki şimdiki zaman eki nedir Türkçe'de? Yordur veya veya sizi tuzağa düşüren makta mekte ekidir. Unutmayın. Ya yor ya da makta mekte. Havalar güzel olursa pikniğe gideceğiz. Gelecek zaman. Projenin onaylanması için bölüm başkanının izni gerekiyor. Yani gerekli anlamında, emir anlamında var dikkat ederseniz. Yapılmakta olan bir iş değil şu anda. Dün olduğu gibi bugün de akşam düğüne gideceğiz. Acek ecek gelecek zaman. Onun sözlerine bu çevrede kimse güvenmiyor. Yor eki şimdiki zaman anlamında değil dikkat ederseniz. Geniş zaman anlamında kullanmış. Yıllardır görmediğim dostumu karşılamak için otogara gitmekteyiz. Yani şu anda gidiyoruz. Şu anda eylemi yapıyoruz. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi gelecek zaman kipi anlamda kullanılmamıştır? Gelecek zaman kipini bir hatırlayalım. Acek ecek. Bu akşam eve geç mi gelirsin? Yani geç mi geleceksin? Ödevini sonra mı yaparsın? Sonra mı yapacaksın? Haftaya Iğdır'da mı oluruz? Yani Iğdır'da mı olacağız? Alışverişimizi akşam mı yapa- yaparız? Yani yapacağız. Sabahları parkta yürür müsün derken geniş zaman anlamda kullanmıştır. Burada gelecek zaman anlamı yok. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi istek kipindedir? Arkadaşlar istek kipi A, E ekleriyle oluşur. Geleyim, yapalım, çıkalım, oturalım gibi örneklerde olduğu gibi. Programa yetişirseniz, bakın burada şart kipi var. Şartla istek kipini karıştırmayın. Şart S S'dir. Öğrenciler çok karıştırıyor. Sizi de konuk olarak alabiliriz. Geniş zaman. Keşke buradaki ormanlara hiç dokunulmasa.
Bakın istek anlamı var ama istek kipi yok. Tekrar diyorum, istek anlamı var ama istek kipi yok. İzin verin Temel'in projesini biz yapalım. Bakın istek kipi var ve istek anlamı var. Cevabımız C. Bu cümledeki eylemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yusuf'taki değişim üzerine kafa yoran, geride ölüsü kalmış iki arkadaşıyla ilgili anıları onun kişiliğinde saklayan okur bu sahneyle alt üst olur. Bakın eylemimiz alt üst olur. Kalıplaşmış bir eylemdir. Doğru, alt üst olmak kalıplaşmış bir eylemdir. Oluş bildiren bir eylemdir. Kendiliğinden değişim yok. O nedenle oluş bildiriyor diyemeyiz, cevabımız Bursa. Geniş zamanla çekimlenmiştir. Bakın ur dediğimiz geniş zaman eki var. Basit çekimli bir eylemdir. Evet, bir tane kip eki alınca ona basit çekimli diyoruz. Doğru. Üçüncü tekil şahısla çekimlenmiştir. Alt üst olan kim? O. Yani üçüncü tekil şahıs. Cevabımız Bursa.